Ay geçen gün ne oldu biliyor musunuz? O Emineler var ya, Emineler. Fadime midir nedir karının adı? İşte o evime geldi. Bakın. Geçmiş karşıma dimdik şey diyor. Ne diyor biliyor musun? Geçmiş karşıma dimdik konuşuyor. Kibirli kibirli. Ne diyor ne diyor? Hadi sadede gel. Benim kısırım seninkinden güzel. Ay sidik mi yarıştırıyorsunuz yani? Ne saçma bir muhabbettir bu. Aynen. Gereksiz gereksiz konuşuyor. Biliyor musun o benim günümde de aynı şeyi yapmıştı. Ha öyle mi? Of ne kadar kibirli onların aile ya. Komple narsistler komple. Hay o zaman ben gidebilir miyim? Git. Sen daha gençsin. Senin günün falan olmamıştır yavrum yani. Pardon ben evli bile değilim. Ha evlenirsin yakında. Ne diyorsunuz ya? Neyse Rüzgar aşkım sen ne yapıyorsun? Hiç bizimkilerle konuşuyorum. Sen? Ben de karılarla konuştum işte. Yumurta adam dinlemesene ya. Neyi dinliyorsun? Neyse. Ben biraz daha konuşacağım. Tamam. Ben de katılayım konuşmaya o zaman. Taş, kağıt, makas. Taş, makas. Demirkır. Sen bir yere gidiyorsan ben senin çocuğuna sahip çıkarım.
Yok. Ben burada işte bir yerlere bakıyorum.
Ha tamam yani. Benim kuydu zaten. Taş, kağıt, makas. Ne de güzel bir gün. Herkes huzurlu sürdü. Anne aşağı düştüm. Atla.
Gökler Gökler kavga etmeyin sabahtan akşama kadar.
İstiyorsan sen de gel Demirkır. Ay. Demirkır bırak beni. Dur. Ama iki kişi dışında herkes huzurlu. Of benim karnım acıktı ya. Yiyecek bir şey yok mu? Yok. Öğlene toplarız dediler. Kimsenin karnı da aç gibi gözükmüyor yani. Toplayacak bile yok. Açsan sen topla yumurta adam. Öf Yağmur ya, gıcıklık yapma. Gerçekten hiçbir şey yok mu? Yok. Bir böğürtlen falan. Onlar sanki karnını doyurur. Haklısın. Ben o zaman yemek aramaya çıkıyorum. Şaşırdım. Ben de. Ukala ukala konuşmayın arkamdan. Neyse ormana doğru gideyim. Gider. Ormanda bir çiçek açmış, bir meyve açmış bir ağaç yok mu ya? Aa, bari mantar yiyeyim ben de. Mantar dolu orman. Ne kadar güzel bir mantar. Ay zehirlenmesek inşallah. Hep kopardım. Çok da güzel gözüküyor. Dur bir yiyeyim ya. Yok ya, bu bizim köyde topladığımız mantarlardan. Ha biliyorum ben bunu ya. Hiç zehirli olur mu? Bak, düşüp de duruyorum. Yiyeyim.
Ay uykum var ya. Ay, ayakkabımı çıkarayım. Bir dakika sonra. Uf, ne kadar uyumuşum ben ya böyle. Saat de epey geçmiş. Kaç acaba? Şapkam nerede benim? Çaldırmışız şapkayı. Şu mantarları da yedim. Zehirli midir nedir? 2 saattir uyuyorum. Kaç saattir uyuyorum ben ya? Hava da kararmış iyicene. Neyse. Bizimkilerin yanına gideyim bari. Aa! Sürünün yarısı yok. Bizimkiler nerede? Aktay, Aktay, efendim. Karatay nerede? Karatay kim ya? Hani kardeşin ya senin. Neyden bahsediyorsun ya? Bizim sürüde Karatay diye biri yok. Sen yine neyse. Ya nasıl hatırlamazsın? Kardeşin senin. Az önce yarışıyordunuz. Ben yarışmıyorum ki. Koşuşturuyorum öylesine. Allah Allah ya. Ha Göktay. Göktürk nerede? Göktürk kim? Ya hani senin kardeşin var ya. Benim Göktürk diye kardeşim yok. Ya nasıl ya abin? Hani neyden bahsediyorsun? Demirkır benim abim. Allah Allah. Bunlar sürüce bana bir oyun falan mı oynuyorlar? Gerçi yani saat geç oldu. Kızdılar bana. Aa, zebra da yok. Hanımlar, zebra nerede? Zebra kim ya? Bizim sürüdeki tek zebra çocuklar. Yani tek zebralar çocuklar. Onlar da oradalar. Yani Doruk orada. Ve başka da yok. Zebra yani. Yetişkin zebra var yani. Kadın sizin arkadaşınız. Bizim arkadaşımız zebra. Yok sen biriyle karıştırmış olabilir misin bizi? Allah Allah. Demirkır.
Hı.
Sürünün yarısı nerede?
Bizim bu kadar sürümüz var.
Allah nasıl ya? Aa, çocukların da yarısı yok. Çocuklar kaybolmuş. Dede dede. Dede. Kaz abla. Sürüdekilerin yarısı eksik. Dur bir bakayım. Cidden mi? Yo. 1, 2, 3. Yo. Herkes tam. Nasıl ya? Evet. Şu an herkes tam. Hayır değil. Aa, bizden iyi mi bileceksin yumurta adam? Hadi bak işine. Bizim işimiz gücümüz var. Evet. Ha abla sen bilirsin. Sabahtan beri bizi yani sabahtan beri ortalığa bakıyorsun, dolaşıyorsun. Diğerleri nerede? Nereye gittiler ben yokken? Uf, 2 dakika yalnız bırakayım sürüyü. Yumurta adam sen bizi hiçbir zaman korumadın. Allah aşkına 2 dakika yalnız bıraksan ne olacak? Bir de sürü şu an tam. Kimse bir yere gitmedi yumurta adam. Aa, nasıl? Bilge dede, Bilge dede.
Bilge dede. Efendim evladım. Efendim. Sürünün devamı nerede biliyor musun? Hayır. Yani sürünün tamamı burada. Sen peki küçük kız? Herkes burada. Resmimizi çiziyordun. Bir kişiler eksik değil mi sence? Değil. Hayda. Karam Karam sana da sorayım belki. Sor bakalım. Ay. Ay. Hepsi bir rüya mıydı? Şapkam hala yok. Aa, ta oraya uçmuş ya. Hepsi bir rüyaymış. Al işte yumurta adam forever. Her gördüğün mantarı yersen böyle olur. Oh, iyi ki şapkamı çalmamışlar ama. Belki de gerçektir. Dur bir bakayım sürüye. <laughs> Yarısını yemişim, bırakmışım bunu da. Neyse. Şapkamı giyeyim. Sürüye bakayım ben. 5 dakika sonra. Dede, Taz abla. Bakın gördünüz mü? Sürüde birkaç kişi daha varmış. Yumurta adam ne diyorsun ya? Herkes şu an tam. Yani her zaman da böyleydi. Yeni bir eklenmedi. Yeni bir çıkmadı. Evet. Yumurtadan. Neyse. Oh Göktürk buradasın çok şükür. Oh, gel bakayım buraya. Gel. Kalk ayağa. Ne oldu yumurta adam ya? İşine gücüne bak. Of. Sen buraya mı saklanıyordun sabahtan beri? Yo. Allah Allah ya. Neyse. Aa, zebra da burada. Sabahtan beri buradayım. Yumurta adam iyi misin? Hepsi bir rüyaymış. Oh, çok şükür.